Merhaba arkadaşlar. Bugün ben babamla, hayatta annemle parka gidiyorum.
Arkadaşlar bakar mısınız? Asel'le dışarı çıktık ve neler gördük? Yabani tavuklar ve bir sürü tavşan gördük. Asel, çok güzellerdi değil mi?
Evet. Yani e, babam yine artık. Bugün ben
Biraz. Hadi anneciğim.
Evet.
Arkadaşlar Asel sallanıyor. Uçur onu babası. Daha hızlı. Şu yaramaza bakar mısınız ya? Nasıl çıkmaya çalışıyor?
Ben geldim.
Arkadaşlar Asel birazcık da kayacak. Hıp hızlı geç, tamam mı Asel?
Ben
Huu.
Hayır ya, kaymasın ya. Sine.
Arkadaşlar Asel korkuyor birazcık. İnanmıyorum.
Kalkıyorum.
Bir, iki, üç.
Kalkıyorum.
Biraz. Şimşek şimşek şimşek. Şimşek şimşek şimşek.
Çarpacak sana, çarpacak.
Ay arkadaşlar gördünüz mü?
Kızım ileride dur biraz.
Asel'le kardeş çarpışacak. Arkadaşlar Asel kardeşini sallıyor. Arkadaşlar Asel kendi kendine sallanmayı öğreniyor şu an. Harikasın Asel. Daha hızlı. Aferin sana. Hadi kovalamaç oynayalım mı? Ya da saklambaç.
Evet.
Hadi bakalım.
Hadi ben sayacağım. Hem saklanacağım.
Tamam hadi Asel saysın.
Hadi hadi hadi.
Hadi saklanalım.
Hadi anneyi de bul.
Arkadaşlar ya. İnanmıyorum ya. Şimdi baba bizi ko- kovalayacak. Hadi.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, Arkamdan tavşan tavşan ebe.
Saklan saklan.
Asel neredesin? Asel nerede acaba? Sobe sobe sobe.
Aa!
Anneyi de sobeledi.